Evet, Ayet'el Kürsi'yi namazda selamdan önce okuyabilir miyiz? Tabii esas olan şey Kur'an-ı Kerim'i, yani Fatiha'dan sonra Ayet-i Kürsü'yü yani namazdan namaz suresi gibi okumanızda dinen hiçbir engel yok. Okursunuz. Yine ayet-i e, kerimelerin sonlarındaki dua cümleciklerini, yani Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamelte ve alellezine min kablina Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bi, yani Amener Resulü'de olduğu gibi dua cümlelerini selamdan önce, selamdan önce tehiyyatudan sonra, salli ve barikten sonra okumanızda dinen bir engel yoktur. Ama namazı bitirin, bitirdikten sonra oturduğunuz yerde Ayet-i Kürsü'yü, Felak, Nas surelerini ve diğerlerini okumanız daha böyle uygun olandır diye söylemiş olalım inşallah.